Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Olası Türkiye-Suriye yakınlaşmasındaki İran tehlikesi. Değerli izleyenler, Türkiye Gazetesi yazarı Yusuf Alabarda, Yeni Birlik Gazetesi yazarı Faruk Aktaş ve Türkiye Gazetesi yazarı Yücel Koç, Suriye ile Türkiye arasındaki olası yakınlaşmanın artılarını ve eksilerini masaya yatırdı. Yeni Birlik Gazetesi yazarı Faruk Aktaş, Suriye ile normalleşmenin geç kalınmış bir hamle olduğunu söyledi. Rusya'nın bu konuda büyük destek vereceğini düşündüğünü söyleyen Aktaş, ABD ve İran'ın ise özellikle de sahada atacağı adımlarla olası yakınlaşmayı bozmaya çalışabileceğini kaydetti. Türkiye Gazetesi yazarı Yusuf Alabarda ise bölgede değişen demografiden söz etti. Aktaş gibi İran'ın sahadaki tavrına değinen Alabarda, Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri için Esad rejimiyle oturulup müzakereler edilmesi gerektiğini aktardı. Türkiye Gazetesi yazarı Yücel Koç da Türkiye'nin hamlesinin zamanlamasının mükemmelliğine dikkat çekti. Koç, Moskova'nın Ukrayna Savaşı sebebiyle sahada eskisi kadar aktif olmadığına vurgu yaptı. Faruk Aktaş'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. ABD'nin süreci bozmaya yönelik çabalarının bertaraf edilmesi mümkündür. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra bu konuda en ciddi sıkıntıyı çıkarma çabalayacak ülke İran olacaktır. Tahran yönetimi her zaman hemen hemen tüm Soçi zirvelerinde olduğu gibi masada sorunların çözümü konusunda olumlu bir yaklaşım gösteriyor gibi gözükse de gerek kendisine en büyük rakip olarak gördüğü Türkiye'nin güçlenmesine katkı sağlayacak gelişmeleri baltalama arzusu, gerekse Irak'ta olduğu gibi Suriye'de de çıkarlarını çözümsüzlüğün sürmesinde gördüğü için süreci baltalama çabasına gireceğini kestirmek güç değildir. ABD ve İran'ın baltalama çabalarına karşın bu sürece en güçlü desteğin Rusya'dan gelmesi muhtemeldir. Özellikle Ukrayna Savaşı nedeniyle yükünü hafifletmek isteyen Moskova'nın Suriye krizinin çözümüne her zamankinden daha fazla ihtiyacı vardır. Yusuf Alabarda ise asıl sorun demografi değişimi. Suriye'de bugün gelinen noktada önemli bir demografik değişim hayata geçirilmiştir. Milyonlarca Suriyelinin yaşadığı Sünni Arap karakterli Halep şehrinin sokak ve caddelerinde isimleri Hümeyni ve Kasım Süleymani'nin isimleri ve posterleriyle donatılmış vaziyette. Şehrin sakinleri artık Araplar ve Türkmenler değil, dünyanın birçok noktasından mezhep temelli olarak buraya taşınmış Afganlar, Tacikler, Hazaralar. Bu demografi değişimi sadece İran eliyle ve İran lehine oluşturulamadı. Sınırlarımız boyunca ABD güdümündeki PKK-YPG marifetiyle de oluşturuldu ve PKK gibi düşünmeyen Kürtler de Suriye topraklarından sürgün edildi. Şimdi Esad'la görüşerek Halep başta olmak üzere bu bölgelerden sürgün edilmiş Suriyelileri Halep ve civarına döndürmek kolay bir iş değil. Esad'ın bu türden bir siyasete evet dememesi için onlarca sebep, evet demesi içinse tek bir sebep dahi ortada yok. Yusuf Koç ise Rusya'nın Ukrayna Savaşı sebebiyle askerlerini büyük oranda bölgeden çekmiş olması avantaj, büyük bir enerji krizi ve ekonomik darboğaz yaşayan Suriye yöneteceğini ancak şimdilik elini yüksek tuttuğunu anlattı. Tahmin edebileceğiniz gibi bunun içinde Türkiye'nin operasyonla kontrol altında tuttuğu bölgelerden çekilmesi gibi talepleri var. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.